Sporsnet Group Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı sevgili İlhan Uzundurukan yanımızda. İlhan Bey, İstanbul için bir ilk gerçekleşiyor ve dünkü basın toplantısında da özellikle Başkan İmamoğlu ifadelerinde artık bir maratonumuz vardı ve ona bir kardeş geldi. Artık İstanbul'un bir uluslararası bisiklet yarışı olacak dedi. Bu anlamda çok çok önemli. Siz neler söylemek istersiniz?
Tabii çok önemli bir organizasyon. Yaklaşık bir yıldır üzerinde çalışılan bir organizasyon. Bugün işte başlıyoruz. 4 gün çok önemli. Tabii ki İstanbul Maratonu arkasında 40 yılı aşkın bir süre var. Onun oturmuşluğu ve dünya çapındaki tanınırlığı var. Aynısını yapmak istiyor başkan. Yani Ekrem Başkan bu konuda çok inançlı. Zaten vizyoner bir başkan olmasa bunu yapmak mümkün değil. Bu büyük bir organizasyon ve maliyetli bir organizasyon. Bir sürü birleşenin bir araya gelerek yapması gereken bir organizasyon. Burada önemli olan yarışlar herkes yapabilir, her kurum yapabilir ama önemli olan İstanbul için iki kıtanın geçen bir yarış. Bunun her şeyin ötesinde, yarışın ötesinde İstanbul'a bir bisiklet kullanım kültürü getirmek asıl amaç. Başkanın asıl amacı bu. Bizim de amacımız. Aslında ülkede bisiklet satışları fena değil. Her yıl %10'un üstünde büyüyor ama bisiklet kullanımı yok. Buna da sürekli işte coğrafyası uygun değil, işte özellikle İstanbul işte çok dik yokuşları olan falan diye söyleniyor ama artık elektrikli bisikletler var biliyorsunuz. Binmek isteyen her türlü konuşta binebilir. Burada tabii böylesine önemli bir organizasyonu olimpik sporlara yatırım yapan Sports TV'nin yayınlaması doğruydu ve öyle yapıyoruz. Biz de günlerdir çalışıyoruz işte siz de bütün ekip. Umarım çok güzel bir 4 gün olacak, iyi bir final olacak. İstanbul'a da yakışacak. Bundan sonra da üst üste bunlar her yıl yapılır, geleneksel hale gelir. Daha büyük, belki bir kategori daha üste çıkıp dünyaca ünlü bir yarış olmasını planlıyoruz. Herkesin el emeğiyle çok güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. Bence yağmur da startı bekliyor gibi bir şey var. İnşallah start yapılır, ondan sonra bereket <laughs> yağmur başlar. Bütün sporculara başarılar diliyorum. Bütün ekibe de başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler İlhan Bey.